Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi Ocak iki bin yirmi ikinin ilk haftasını bitirdik. Piyasalar allak bullak. Araştırıyorsunuz, otomobil almanın zamanı mı, beklemek mi lazım? Bir sürü haber görüyorsunuz, bir sürü YouTuber, özellikle galerici YouTuber'lar sürekli basıyor. Şöyle dediler, böyle oldu, şu oldu, bu oldu. Piyasada ekonomistler anlatıyor, bu oldu, bu oldu, bu oldu. Ülkemiz her zaman sürprizlerle dolu. Bunu unutmamanız lazım. <laughs> Ne anlattık size? Roller coaster'ı anlattık. Dolar T L noktasında nereden nereye geldiğimizi. Dolar T L tarafı roller coaster'a bindi ama fiyatlar demek ki roller coaster'dan inesi yokmuş. Benzinle mazot on dört liraya dayanmış durumda. Yani benzin, mazot hep yukarı doğru gitti. E şimdi otomobile biniyorsunuz, bir yerden bir yere gideceksiniz. Litresi on dört liraya. Yani dizel bir otomobiliniz var on dört lira. Turbo benzininiz var. L P G'niz yok. Bol bol da yakıyor on dört lira benzin. Her şey artıyor. Kaskosu artıyor. Trafik sigortası, motorlu taşıtlar vergisi. Otomobil durduğu yerde bile bize ağır yük olmaya başladı. Sizler için yine fiyat listelerini ben paylaşıyorum. <laughs> Vallahi içimden gelmiyor ama arkadaşlar. Bunlar arşiv niteliğinde. Biz de bir YouTube kanalıyız. Gerçekten içimden <laughs> gelmeyerek çoğu şeyi yapıyorum bu durumda. Gerçekten otomobille ilgili de çoğu şeyi artık görmek bile istemiyorum ben de sizler gibi. Sizleri de anlıyorum ama yine bu kanalın amacı bu olduğu için parça parça hiçbir şey yapmamaktansa bunları size yayınlıyorum. Merakımdan showroomları gezdim. Bu showroomlar, hangi showroomlara gittim? İlk başta Kia'ya gittim. Orada fazla çekim yapmadım açıkçası ama size parça parça anlatacağım durumları. Citroen'e gittim. Renault'e gittim, Hyundai'ye gittim. Renault ile Hyundai'ye bu videoda değineceğim özellikle. Çünkü özellikle merak ettiğiniz markalar onlar. İşte Honda tarafına gittim. İşte Dacia'ya gittim. Parça parça böyle markaları gezdim. Peugeot'a gittim. Yani içeride ne var ne yok. İşte Toyota'ya baktım şöyle bir göz ucuyla. Bunları size anlatacağım. Şimdi piyasada araba var mı yok mu noktası tamamen fiyatlanmayla ilgili. yüzde elli Ö T V'de gördüğünüz birkaç model var ya. O modellerin hiçbirini neredeyse bulamıyorsunuz. Yani piyasa ikiye bölünmüş durumda. Şimdi galericiler anlatıyor, yok piyasa bıçak gibi kesildi. Evet, bıçak gibi kesildiği yerler var. İkinci elde bıçak gibi kesildiği yerler var. Ama fiyat fayda anlamında ön planda olan otomobilleri gene bulmak oldukça zor. Ne bileyim, gidin bir Egea yüzde elli Ö T V'deki aracı, hadi gidin showroom'da bulun bakalım. Yok. İşte Clio'su boş paket yüzde elli Ö T V, Hyundai yirmi yüzde elli Ö T V'li araçlar, bunları yine bulamıyorsunuz. İşte Hyundai cephesinde mesela i onlar yüzde elli Ö T V'de, A segmenti de olsa <laughs> bakıyoruz yani artık A segmenti B segmenti bakmıyoruz. Ulaşabileceğimiz araçlara bakıyoruz. İşte i on bulamıyorsunuz mesela ya da Hyundai'nin başlangıç seviyesi i yirmiyi bulamıyorsunuz. Neler bulduğumuzla ilgili Hem Hyundai hem de Renault'da yaptığım showroom gezisinden size bazı görseller çekeceğim. Fiyat kısımları biraz bulanık çıkmış ama idare edersiniz. Hani en azından içeride neler var merak edenler için görsel olmuş oldu. Şimdi piyasa nereye gidiyor noktası, piyasanın nereye gittiği noktası tamamen dolar T L, Euro T L buna bağlı biliyorsunuz. Yani kimseyi dinlemeyin diyeceğim bu dönemde ama dinlemek durumundasınız. Kiminiz işte bu on yedilerden on sekizlerden dolar aldı, oradan tokat yedi. Yediğiniz yerde maalesef neresi olduğunu siz de biliyorsunuz. Tokat'a size kim attığını. Şimdi oradan beklenti içinde olanlar var. Ne olduğunu bilmeyenler var. Maalesef ülkemizde o kazığı yiyip de keşke dolar yükselse diye ülkenin daha kötü duruma gelmesini beklemek zorunda kalan insanlar oluşturuldu ülkede. Ne kadar acı bir durum. Yine ekonomistlerden dinleyeceksiniz. Dolar T L nereye gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor? Otomobil almak için doğru zaman kelimesi artık bu piyasadan silindi. Bir herkesin anlattığı bir şey dinlemeyin. Kendi mantığınızı oluşturun. Benim size tavsiyem bu yönde olacaktır. Çünkü herkes bir şey diyor. Yok fiyatlar inecek diyor. Şimdi geçen yıl bir şeyler oldu ya. Yok geçen yılın tekerrürü olacak diyor. İşte geçen yıl hatırlarsanız Mart ayına kadar fiyatlar düştü. O dönemde biraz piyasada bu tarz şeyler normaldi. Böyle saçma bir ortam yoktu. Biz de o dönemde zaten anlatmıştık size. Özellikle Mart ayında otomobil almanın doğru zaman olduğunu, yüz seksen bin lira Corolla'lar falan varken size bağıra bağıra söylemiştim o zaman arabaları alın diye. Ama çoğunuz galericileri dinlemeyi tercih etti. Hala da onları dinliyorsunuz. Ben de artık bunları anlatmaktan vazgeçtim. İstediğinizi dinleyebilirsiniz bu konuda. Ben gene fikrimi söylüyorum. Kalan az sayıda <laughs> bu konulardaki izleyicime. Çünkü masalları dinlemeyi daha çok seviyorsunuz. Bu her konuda böyle. Teknik videolarda da böyleydi. Bu tarz işlerde de böyle. İnsanlar masal anlatanları daha çok seviyor. Mart ayında inecek inecek diyenleri dinlediniz, gördünüz. Ondan sonra zaten piyasa hep yukarı doğru gitmeye başladı. Bir yerde de durmadı. Artık alamama durumuna geçtiniz. Kiminiz fiyatlar iki yüz elli bindeyken alamama durumuna geçtiniz. Kiminiz bugün dört yüz elli bin lira seviyelerine geldiğinde alamama durumuna geçtiniz. Gerçekten showroomları geziyorum. Yani göreceksiniz birazdan. Şimdi size paylaşacağım bu videonun sonundaki eklentilerde göreceksiniz. Yani en ucuz arabalar üç yüz bin lira, dört yüz bin lira bandında geziyor ki bunlar artık piyasada uygun fiyatlı olarak gözüken ürünler. Hepsi kura bağlı. Kurda ne oldu? on üç seksenlere dayandı. Yine diyorlar ya işte köpük alındı, köpük alındı. Köpük alınmadan önce de on üç seksen üzerinde özellikle Merkez Bankası tutmaya çalışıyordu. Bakalım buralarda ne kadar duracak? Pek de aşağı gitme isteği yokmuş gibi duruyor kur durumunun. E bu durumda fiyatların aşağı düşmesini beklemek de açıkçası biraz enteresan bir yaklaşım olacaktır. Sarı sayfalarda işler değişecektir tabii ki. Sarı sayfalarda bakın yine piyasada talep gören arabalar sarı sayfalarda da fiyatlanmış durumda ama yüksek fiyatlı arabalar özellikle sarı sayfalarda galeriler daha ucuza aldıkları için liste fiyatlarından ucuza bulunabilir hale geldi. Ama kim alıyor, kim almıyor? Alacak mısınız, almayacak mısınız? Otomobili niye alıyordunuz? Niye kapınızın önüne çekiyordunuz hızlıca?
E, fiyat değerlenecek, arttıkça artacak. E, dolar yükseldikçe otomobil fiyatı daha da yükseliyor. Üzerine yüzde seksen Ö T V'ler, K D V'ler ekleniyor diye alıyordunuz. E, şimdi böyle bir ortam kalmadığı için bu çılgınca alışverişe gerek kalmamış gibi gözüküyor. Zaten alsanız on dört liraya benzini nasıl koyacaksınız? Kaskosu, osu, busu, kapının önüne yatıracağınız arabaya dünyanın parasını harcamanız lazım. Böyle eski bir <laughs> arabam iki bin dokuz Mini bile dünyanın masrafını harcıyor ki motor taşıtlar vergisi yaşından filan düşmüş olmasına rağmen tabii kaskosu bu sefer yükseliyor yaşlandığı için. Yani otomobil masraf. Kapının önünde durması da masraf. Zaten şöyle söyleyeyim size, İzmir trafiğinde bayağı bir aralanma oldu. Yani sabah yollar, ben mecbur araba kullanmak zorunda olduğum için işim için sabah yollar bayağı bir sakin hale geldi. E, tabii çarklar yavaşlıyor böyle olduğunda. Ne kadar yavaşlayacak? Yani otomobil showroomları geziyorum ya. Eskiden böyle keyifle gezerdim. Hani alabileceğim bir şey diye gezerdim. Şimdi üç yüz doksan bin lira <laughs> Taliantlar, boş paket Megane'lar, işte dört yüz bin lira seviyesinde Hyundai Bayon'lar, işte Elantra otomatik şanzıman yakın zamanda işte kaçtı? iki yüz otuz bin liralara <laughs> alın size dediğim araba, hatta iki yüz kırk bin liralara falan o yüzde elli yüzde seksen arası çok böyle eleştirdiğiniz zamanlardı galericilerin gazıyla almadığınız o arabalar maalesef uçtu gitti. Şimdi dört yüz yetmiş bin liraya o arabayı showroomlarda yine görüyorsunuz. Maalesef fiyatlar bu noktaya geldi. Evet, otomobil noktası ucuzlaması ile ilgili sıfır araçlar noktasında pek de ümidiniz olmayacağı bir ortamdayız diye düşünüyorum. Kimsenin haber gazına gelmeyin. Şöyle ucuzlayacak, inanılmaz ucuzlayacak. Yok stokçuların elinde patlayacak. Stokçuların elinde hiçbir şey patlamadı. Niye patlasın? Adam iki yüz otuz bin liraya aldı. Honda Civic'lere bilmem nesini üç yüz otuz bin liraya satsa da kâr edecek. Yani niye elinde patlasın? Stokçu kazandı. Her şeyde olduğu gibi. Panik alışlar, panik satışlar, şimdi dolar düşüyor, şimdi sizi ürkütmeye çalışıyorlar özellikle bu noktalarda. Daha da düşecek, daha da düşecek. Niye elinizdeki arabayı daha da ucuza satın? Onlar daha da çok para kazansın diye. Özellikle galericileri pek dinlemeyin arkadaşlar. Bakın YouTube'da çok galerici var. Ön plana aldınız. Beni de geçtiler abonelikte bilmem ne diyorum ya, masal dinlemeyi seviyorsunuz. Ben de anlatıyorum işte kendimce bir şeyler. Ben sizin gibi normal vatandaşım. Ne araba alıp satıyorum, ne al satçıyım, ne galericiyim, ne <laughs> otomobil satıcısıyım. Normal vatandaşım ben de sizin gibi. Onun için piyasayı ne kadar okuyabiliyorsak kendi gözlerimizle galericiymiş, araba satıcısıymış, omuş bumuş falan bunları dinlememenizi öneririm. Şimdi şuraya ekliyorum. Hem Hyundai'den hem de Renault'dan showroom gezisinde böyle kısa kısa hem fiyatlar hem de şöyle kısa arabaları size gösterdiğim video kısmına geçiyoruz. Bugünkü pazar sohbetimize şimdi bu görsellerle devam edelim.